Ali Baba.
Vay hocam hoş geldin.
Hocam.
Kıymeti buralar.
Hayırlı olsun.
Erdoğan geldin. Sağ ol.
Yer bizim.
Abi.
Hasan abi. Selamünaleyküm.
Hoş geldin, hoş geldiniz.
Hasan
Sayın avukatım. Hayırlı olsun. Sen cezalısın.
Herkes ceza veriyor.
Oğlum hocam.
Hocam.
En kısa en arkaya
Abi Beşir var Beşir ben çok tehlikeli adamın yanında duruyorum ama.
Bir şey olmaz.
Beşir sana ne koyayım?
Sehpanın altına.
Arkadaşlarımız öncelikle değerli eski sporcu arkadaşımız, kardeşimiz, abimiz Nahit'in Bey'in değerli oğlu spor avukatlığı bölümünü bitirerek bizim aramıza katıldı. Biz de onun bu açılışına gelerek nasıl bir araya geldiğimizi herkese göstererek onun için hem bizim için hem spor camiası için güzel bir anılan bu şekilde başlamış oluyoruz. Spor camiası çok araya gelmez ama dışarıda kaldığımız sürece hep birlikte aramızdaymışız gibi, hep yan yanaymışız gibi hareket etmesek de yine de bir araya geldiğimiz zaman bütün gönlümüz sporla ilgili ne varsa değerlendirmeyi nasıl yapabilirsek, hangi konuda yardımcı olabilirsek o manada biz bir araya geldiğimiz zaman o değerlendirmeyi de yaparız. İskenderun Spor Camiası bu yıl Bal Ligi'ne çıkan takımla, Bal Ligi'ne düşen bir takımla birlikte Bal Ligi'nde bu sene bir bal bal yiye yiye devam edeceğiz. Ama önemli olan düşmekten ziyade kalkmayı bilmektir. Bizler sporcu camiası olarak bu liglerde nasıl bir araya gelip nasıl bunları yukarıya çıkarma şansını yakalayabiliriz diye çalışma içerisindeyiz. Burada yukarıda, aşağıda, sağda, solda önemli değil. Hep bir arkadaşlık kavramı içerisinde el ele vererek bu sene bu ligi atlatıp seneye bu takımları, alabildiğimiz takımlar, yapabildiğimiz takımları yukarı üçüncülüğe çıkıp yine İskenderun ismini devam ettirmek istiyoruz. Buradaki tüm arkadaşların katkılarıyla olacaktır bu. Buradaki arkadaşları hiçbir tarafa öteleştirmeden onları kendi aramızda, kendi bünyemizde beraber olarak bu işin üstesinden gelmeye çalışacağız.
Beni bu mutlu günümde yalnız bırakmayan değerli büyüklerim, hocalarım ve tüm İskenderun Spor Camiası'na teşekkür ediyorum. Ya önemli olan burada hep beraber olmak. Ben bir yola çıktım. Bu yolda beni yalnız bırakmayacağınıza eminim. Hepinize tekrardan çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. İyi ki geldiniz.